Merhaba, ben psikolog Eren Fıçıcı. Size HIV psikolojisinden bahsedeceğim. HIV, her ne kadar tedavi edilebilen bir virüs olsa da tanı almış olmak bir takım psikolojik sorunları beraberinde getirebilir. Bu süreç içerisinde görüyoruz ki bireyler bir yas süreci ve belirsizlik hisleri yaşarlar. Özellikle suçluluk, yalnızlık, öfke, korku ve kaygı gibi duygular sıkça hissedilirler. Hatta HIV daha çok cinsel yolla bulaştığı bilinen bir virüs olduğu için tabulaşmış olan cinsellik konusu sebebiyle ahlaki utanç duygusunun da hissedildiği görülür. Bu duygular o kadar yoğun olabilir ki kişinin aklına intihar ile ilgili düşünceler bile gelebilir. Ancak HIV pozitif tanısı almış bireylerle çalışan bir ruh sağlığı profesyoneli olarak söylemek istediğim şu ki bu süreçte kaygılı, sıkışmış hissetmek oldukça normal. Ancak rahatlıkla söyleyebilirim ki bir süre sonra tanı aklınıza bile gelmeyecek. Tanı sonrası yaşanılan bu sürecin profesyonel yardım eşliğinde atlatılması atılacak en önemli adımdır. Unutmayalım ki HIV'den korkmanın temeli yeterince bilgiye sahip olamamaktır. Teşekkürler.